Deryada deryalıklar, suda oynar balıklar. Ölüm Allah işidir, olmasın ayrılıklar. Ceylan amandı ceylan, halım yamandı ceylan.
Maltepe'den mis gibi kaz eti kokusu yayılıyor. Kars Ardahan Iğdır günleri burada yapılıyor. Festivalde bölgeye özgü gravyer peynirinden küflü peynire, iki bin rakım balından yöresel lezzetlere kadar ne ararsanız var. Tabii sadece mideye değil, kulağa da hitap ediyor etkinlik. Doyasıya Kafkas müziği de var.
Karsot, Kars Ardahan Iğdır Uluslararası Turizm Birliği Halit Özer Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinlikte ve diğer etkinliklerde her zaman yanımızda yer aldığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz.